Gidince anlıyorum, seni özlüyorum.
Ya sen çok tatlısın ya.
Tenin benim gibi, kokunu içime istiyorum. Öpünce anlıyorum, ben seninle yaşıyorum.
Dur bakayım dur. Ne için sen elektrikçi çocuğu?
Gün birdenbire kaç kere doluyorum.
Hayırdır Hüma Hanım?
Birdenbire hayatının tümü oldun.
Abim, bu da Zıpkın abim. Zıpkın.
Gecelerine gün gibi doğdun.
Allah'ım sen bana yardım et ya.
Gidersen bir gün bir üzülür çok.
Hayırdır Zıpkın Bey?
Hayatının tümü oldun, gecelerine gün gibi doğdun.
Sabit uyandı da Hacer teyze öğrenmek ister diye söyleyemedim ben.
Gidersen bir gün bir kırılır çok.
Çok sevindim ama bunu telefonda da söyleyebilirdin.
Ben o zaman seni göremezdim.
Adı lazım değil, baş harfi ben.
Benim halamdan başka hiç arkadaşım olmadı.
Festival gibisin, katılmak istiyorum.
Tam birine güvenecektim. Yalancı çıktı.
Önlerden yer kapıp gözünü kalbime bekliyorum.
Biz birbirimizin kusurlarından utanmayız.
Asaletinin bedeli çok gören var belli biri.
Çünkü biz birbirimizi kusurlarımızla da severiz. Anladın mı prenses?
Hem biraz deli, azdan çok da serseri.
Tamam, elektrikçi çocuk. Beni yine zavallı gibi hissettirdi.
Adı lazım değil, baş harfi ben.
Bugünlük yeter.
Birdenbire hayatının tümü oldun.
Kim kim ya kim?
Gecelerine gün gibi doğdun. Gidersen bir gün bir üzülür çok. Hayatının tümü oldun. Gecelerine gün gibi doğdun.